Evet arkadaşlar bugün size oyuncaklarımızı göstereceğiz. Burada bir tane böyle küçük bir oyuncak var. Bunlar sizce de sizce popüler mi bilmiyorum ama şu çok güzel. Açıl.
O, orada benim.
Ben de fena
Benim.
Çok güzel.
ben de fena değil haberiniz olsun.
Benim ol.
Burada bir sürü mini mini eşyalar var. Kaybolmasın diye poşete koydum.
Mini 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 mi.
Bu ne ya? Bunun gibi aynı.
Dur bir.
Hayır o şey.
Bakın çok güzel. Ne oldu?
Hayır bu şey. Bak böyle masal gibi
Hmm.
Bir sürü bunun böyle arkadaşları var.
veriyorlar ya bak.
Ramona bebek kanalı olacak iyice burası.
Ya ben oyuncakları seviyorum. O yüzden çekeyim. dedim. Şöyle.
Ya yetişkinliğe yaklaştın ya. Vallahi yetişkinliğe yaklaştın.
Ya, Çok tatlı.
Bir bir yıl sonra e, beşinci sınıfa geçeceğiz ya. Bir yıl sonra beşinci sınıfa geçeceğiz.
Sonra çocuk gibi konuşacaksınız.
Dörde daha geçmedik. Ne diyorsun? <laughs>
Ya dörde geçtik.
Sayılır.
Evet sayılır. Ya lan öğretmen e, şahane bir insan yalnız değil mi?
Bir sürü bir Gerçekten. O sırada Canan öğretmen bunları izliyordu. Çok küçük küçük insanlar var. Lan ne video izliyorsunuz?
Ya Ronya ya Ronya videomuzu izliyordu arkadaşlar.
Ya ben izlemeyeceğim şimdi.
Şöyle bir tane daha var. Bir tane evimizi göster.
Abi aynen şüpheli.
Hmm, ben de çekeceğim.
Böyle bu ev.
Çekeceğim mi? Farklı bir yayındayız şu anda.
Yazık kaldı biz burada çek.
Oğlum farklı bir yayındayız.
Bakın. Bunlar benim
Ya, ya farklı bir
Hadi bay.
eşyalarım.
yayındayız. Neyin bokunu yaşıyorsun?
Bakın.
Bip.
Olmuyor. Olmuyor.
Ne?
Oğlum.
Ne olmuyor?
Kay.
Short videosu sınırını tükettik oğlum. Short videosu sınır sınır.
Uy. Her bir beğeni benim için bir yardımı.
Evet. Şimdi ben videomda bunu çekeceğim. Amına.
Bir de bunun sahibinin
Gü-
böyle köpeği var. Çok tatlı.
Bir sürü köpekleri var.
Sarı.
Orada siyah da vardı gibi.
İki tane de daha köpek var.
Heh siyah vardı.
Bakın bu da tatlı. Çok tatlı diyebilirim.
Evet çok
Ee,
Ronya sana aşağıda bir şey
tatlı.
en sonunda benim en sevdiğim bir tane oyuncağım var.
söyleyeceğim bir dakika. Ronya aşağıda sana bir şey söyleyeceğim.
Gel.
Bir tane daha var.
Bir, bir dakika arkadaşlar biz hemen geliyoruz.
Su içmeye mi gidiyorum lan?
Hayır. Yeni bir video fikri geldi aklımıza.
Neyse. Bakın. O da sürpriz olacak.
Evet.
Tamam evet. Böyle çok güzel. Bu da kaydırak. Beni yalnız bırakmayın. Bakın şöyle.
Donut muydu? Simit. Evet simit. Böyle ben bir kere içine su dökmüştüm. Ama her yerim sırılsıklam oldu. Bunun içine dökerek yaptım.
Düşürdük.
Ne oldu?
Geldik.
Bakın bu bunun insanı. Şöyle şuraya.
Yeni bir video fikri bulduk.
Ah takılmıyor.
Sürpriz olsun.
Evet sürpriz olsun o da.
Takıl.
Satılmış.
Bakın çok güzel.
Satılmış mı?
Satılmış. Tamam otur.
Bakın çok güzel. Bu da bunun içinden çek gel yanına.
Çekme. Harbi bir yayındayız.
Şimdi şunları kapatalım. Sizin burada en çok beğendiğiniz hangisi? Ay ters tutuyorum ya. Yardım edin bana. Üç tane var. Bir tane dört müydü? Dört falan vardır.
Dört.
Evet aşağıda küçükleri de var. O da beş. İki tane daha var. Bakın çok güzeller. Şöyle küçük küçük şeyler var.
Ramona'nın oyun... Ramona'nın oyuncaklarınızı e, Ra, Ramona'nın oyuncaklarını e, sevdiyseniz arkadaşlar abone olup like atın.
Ama ama bu benim, bu benim.
Ona göre o kadar böyle şeyler atarız.
Bakın bu benim.
Evet. Bronya'nın şurasını kırmış. Nasıl kırmaya becermişse. Bakın. Burada en sevdiğim bu ve
Yorumlara sevimli oyuncaklar yazmayı da arkadaşlar unutmayın.
Bunlar çok tatlı arkadaş. Bugünlük bizden bu kadar. Abone olup like, at, like atmayı unutmayın.
Like.
Bay bay.